Erikli köyümüz Balıkesir Bandırma'ya bağlı bir mahalledir. Balıkesir il merkezine doksan dört, Bandırma ilçesine on sekiz kilometre uzaklıktaki bu mahallenin rakımı üç yüz yirmi metredir. Mahallenin iklimi Marmara iklimi etki alanındadır. Rakımın yüksek olması sebebiyle kışlar bol kar yağışlı, soğuk ve rüzgarlı geçer. Mahallede İlköğretim Okulu, P T T acentesi, içme suyu ve kanalizasyon şebekesi vardır. Mahallenin sağlık ocağı ve eczanesi bulunmamaktadır. Verimli toprakları sayesinde köylüler genellikle geçimini sebzecilik ve hayvancılıkla geçirmektedir. Köyümüz meydanında kahvesi mevcuttur.